Gelin hanım adını söyler misin?
Jasmine Mcchesney. Yes.
Aynı şekilde Sayın Doğan Mercan, hastalıkta ve sağlıkta, iyi günde kötü günde, özgür ve hür iradenizle Sayın Jasmin Margaret Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Tabii ki de evet.
Damat Bey'i de tebrik ediyoruz. Çiftimizin beyanlarını duydunuz. Şahitlik eder misiniz? Şöyle bir poz da verin ya. Şahitler. Başkanlığının bana verdiği yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum. İmzalar atıldı. Aile birliğiniz bu andan itibaren resmen kuruldu. Hayırlı olsun diyoruz. Tamam. Tekrardan hayırlı olsun. Allah mesut etsin.
Kendisiyle bir buçuk yıldır görüşüyoruz. Sosyal medyadan tanıştık kendisiyle. Hani konuşmakta biraz da zorluk çekebilsek az çok birbirimizle anlaşabiliyoruz. Ee, zorluk çektiğimiz yerlerde e, teknoloji aletleri devreye sokup e, anlaşabiliyoruz. E, ailesini burada görmeyi çok isterdik. Yalnız e, bayağı bir uzak olduğu için Yeni Zelanda e, kendileri gelemedi ama e, burada olmadıkları için e, uzaktan tebrik mesajları, mutluluk mesajlarını aldık ailelerinden. Gayet memnunlar. E, on yedi bin on sekiz bin kilometre arası bir şey. Yani uçakla hesap yaparsanız yirmi beş otuz saat arası bir yolculuk yapmanız gerekiyor. Sağ olsun beni, kendisi beni kırmadı, evliliği kabul etti. Kendisini telefondan, ailesinden istedik, WhatsApp üzerinden.
Yani bayağı bir güzel anılar yaşadık. E, güzel yerlere gittik. Kendisi de zaten e, teklif de ettik. Türkiye'de mi yaşamak istiyorsun ya da kendi ülkende mi? Kendisi kendi ülkesini tercih etti. Biz de onun kararına saygı duyarak tabii ki de hani onların ülkesinde yaşamaya karar verdik. Şu an sanki rüyadaymışım gibi hissediyorum. Öyle bazen inanamıyorum gibi. Hani hep hayalimdi evlenmek, istediğim bir eşle tanışmak, konuşmak, gelecek kurmak, hayat kurmak. Bana destek çıkan aileme teşekkür ediyorum. İyi günümde, kötü günümde yardım olan arkadaşlarıma, aileme, akrabalarıma hepsine tek tek teşekkür ediyorum.
February this year when we met.
Şubat ayında tanışmışlar. Şubat ayından beri görüşüyorlar. İnternet ortamında tanışmışlar. Are you happy with uh, Mercan?
I'm very happy.
Yeah, yeah. Çok mutlu olduğunu söylüyor şu an için. Any obstacle or any hard work, hard time?
It was very uh, kind of difficult to get to Turkey, but at the end of the day, I'm just really happy that I'm here with him.
Yes. Yeah. Çok gelirken çok zorlandığını söylüyor ama buraya ulaştığı zaman çok mutluymuş. Buna değdiğini de belirtiyor aynı zamanda ve burada olduğuna mutlu olduğunu söylüyor.
Bu iyi günümde, kötü günümde yanımda olduğun için sana minnettarım. Gerçekten de seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Her zaman yanında olacağım ve seni asla yalnız bırakmayacağım.
You too.
Yes.
<laughs> I'm grateful to to you for being with me in my good times. You to know that I'm glad that we met. Thanks. I'm just really happy that we got married and I can't wait for what the future holds for us.
Evlendiğimiz için gerçekten çok mutluyum ve geleceğin bize neler getireceğini sabırsızlıkla bekliyorum.